Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bu ikinci dersimizde elektrikli battaniye kumanda anahtarını inceleyeceğiz. A'dan Z'ye. Kumanda anahtarımız 0, sıcak, ılık ve tekrar 0 şeklinde çalışıyor. Genelde battaniyelerde. Bakın şuradan genelde 0.75 kablo ile şuradan giriş yapıyor. İçerideki rezistans bağlantısını sağlayan izole bir kutu var. Arada da kumanda anahtarımız mevcut. Prize taktığınız zaman 0, şöyle sıcak ve ılık. Bakın sıcakta neon lambamız daha fazla yanıyor. Ilıkta biraz daha düşük yanıyor. Onun sebebini de geçen dersimizde göstermiştik ama şimdi yine açıklamasını yapacağım. Akımı kestik. Akım varken cihazlarda çalışma, tamirat yapmıyoruz kesinlikle. Akımı ilk önce kestiğimizden emin oluyoruz. Sökmesi altında iki tane vidamız mevcut. Bu iki vidayı söktükten sonra ters olarak böyle değil de bu şekil açarsanız bakın şuradaki bu elektrik akımını ileten, faz ve nötr ileten kızakların düşmesini engellemiş olursunuz. Bu şekilde ters açarsanız bunlar bakın şöyle dağılabilir. İçerisinde iki tane bilye var gördüğünüz gibi, bunların hareket etmesini sağlıyor. Onlar dökülebilir. Açarken dikkat edin. Dökülürse de yine şu şekilde toplayabilirsiniz. Şöyle bakın bilyeleri bu boşluğa yerleştirirsiniz. Bu şekilde yine yerine ve söktüğünüz zaman da buralara zaten bakarsınız. Bakın şuralarında herhangi bir oksidasyon varsa onları da bir zımpara ile veya aletle, tornavida ucuyla bile temizleyebilirsiniz. Daha güzel çalışır. Şimdi hemen burada kızaklardan bahsedelim. Bakın şu şekilde şuradan söküyorsunuz. Buradan bir plastiğe zaten bakın oturmuş vaziyette. Şöyle söküyorsunuz. Bakın böyle çıkardıktan sonra hemen bunu da sökmüş olalım. Şöyle iki tane vidamızı bakın şu şekilde yine değişen bir şey yok. Aynıdır. Şöyle bırakalım. Bakın burada 220 volt girişimiz. Bakın buradan şu iki tane düz olan yerden giriş var. Faz ve nötr. Buradan da neon lambanın olduğu yerden, diyotun olduğu yerden de çıkış var. Bu şekilde bağlantısı yapılıyor. Lehim. Çoğunlukla lehim yapılıyor. Veyahut da klemens varsa klemens ile de bağlantısını yapabilirsiniz. Bunu da sökeyim. Bakın şöyle. Bu da yine bu şekilde çıkıyor. Burada da diyot bu şekilde burada.
Bundan da gene gösteririz. Evet, şunu da gösteririm arkadaşlar. Şimdi lehim dedik. Bu şekilde söktükten sonra bakın burada biz kesmişiz kabloları. Bakın lehim hadisesi de kabloları bu şekilde lehim yapıp bu şekilde sökebiliyorsunuz. Fakat lehim yaparken dikkat etmeniz gereken bir husus arkadaşlar. Burayı lehim yaparken çok yüksek wattlı havyalarla veya normal havya ile de yapıyor iseniz, siz 30 watt 40 watt havya ile lehimi yapıyor iseniz de burayı lehimi yaparken çok havyanızı buraya tutmayın. Lehimi yapıp çekin. Kontak yerinden oynayabilir. Burası eriyebilir. Kontak düzgün çalışmaz. Hemen havyanızı güzel ısıttıktan sonra yani bir anlık bu şekilde yapmaya çalışın. Pastayla yaparsanız lehiminiz daha güzel tutar. Sonra ilk önce kabloyu, sonra zemini bakın şu şekilde hemen lehimi yaptım ve çektim. Biraz beklersiniz. Lehimi yaptığınız zemin soğusun. Hemen üzerine yapmayın. Zaten lehimi yapmıştık kablomuza. Bakın şöyle yaptık ve çektik. Kısaca lehim hadisesini de anlattık. Her şeyi A'dan Z'ye anlatacağız dedik. Şimdi kontağın çalışma prensibini anlatalım. Ve daha sonra diyodumuza, direncimize ve neon lambamıza bakalım. Hem değerlerine bakalım. Şimdi kontak çalışma prensibi şöyle. Buradan faz ve nötr giriş yaptıktan sonra bakın. Şimdi burada kullanmış olduğumuz buradaki şu kızak, şurayı ve şurayı. Bakın bu şekilde kızak buradan alıp buraya veriyor. Birinci kızak. İkincisi de buradan alıp sıfır konumundan şuraya veriyor. Burası birleşiyor. Direkt olarak direkt geçiş sağlanıyor. Bakın şöyle arkadan da gösterelim. Burada herhangi bir şey yok. Direkt geçiş sağlanıyor. Buradan kısa devre ve buradan neon lambaya ve şu şekilde diğer uçtan battaniyemize buradan çıkış yapıyor. Şurada küçük bir kablo lehimledim ki iyi anlaşılsın. Direkt geçiş yapıyor. Buradan neon lambaya ve battaniyeye buradan çıkış 220. Diğeri ise diğer 220 volt fazımız diyelim. Nötrümüz direkt geçiş yaptı. Siz anahtarı ılık konumuna ittiğiniz zaman faz da buradan bakın birinci kontağa geliyor ilk önce. Birinci kontağımızda ne var? Birinci kontağımızda bakın bir tane diyodumuz var. Bu diyodumuzun üzerinden geçiş yapıp yine battaniyemize çıkış yapıyor. Peki diyodun üzerinden geçtiği zaman ne olmuş oluyor? Diyodun üzerinden geçtiği zaman 220 volt diyelim ki bir şebeke gerilimiyle bunu kullanıyorsak 130 voltlara aşağı yukarı yani 120-130 voltlara düşmüş oluyor ve bu şekilde battaniyeniz ılık çalışmış oluyor. Diyot oradaki akımı yarıya bölmüş oluyor. Peki sıcağı aldığınız zaman yani Bu kızağı, butonu ittiğiniz zaman yine burası bir kablomuz, yani nötrümüz yine direkt geçiş yapmış oluyor. Fazımız ise bu sefer ne oluyor? Buradan şuraya değil de kızağı ittiğimiz zaman buradan ayrılıyor faz, buraya geliyor. Yani buradaki kısa devresi şu şekilde ayrılıyor ve şuraya geçmiş oluyor. Burası boşta kalıyor. Faz buradan direkt buraya geçmiş oluyor. Peki oraya geçtiği zaman ne oluyor? Bakın oraya geçtiği zaman da nötr direkt fazımız buraya değil de bu sefer direkt aradan diyodu çıkartarak battaniyeye direkt geçiş yapmış oluyor. Neon lambaya geçiş yapmış oluyor ve direkt olarak battaniyemiz 220 volt ile çalıştığı için de sıcak vaziyete geliyor arkadaşlar. Diyodun çalışma prensibini de anlattık. Diyodumuz 1N4007. 1N4007 diyot birçoğunda vardır. Bunun daha üstü diyotlarda kullanabilirsiniz. Amperajı yüksek olur. Herhangi bir mahsuru yoktur. Daha düşüğünü kullanmayın fakat daha yükseğini kullanabilirsiniz. Hani geçişte herhangi bir farklılık yapmaz. Yine voltajı düşürür. Belki yerini sığdıramayabilirsiniz. Bakın bu şekilde yan taraftan eğer yeriniz müsaitse ve 1N4007'niz yok ise 1N4007 diyodumuz 1 amper 1000 volt. Bakın bu şekilde anahtarlarda, saç kurutma makinelerinde kullandığımız 1N5400 serisi. Bunlar aralarında yapı olarak, gövde olarak bayağı fark vardır gördüğünüz gibi. Yani yerine sığdıramayabilirsiniz. 5400 serisi de kullanılabilir. Bunlar da 1000 volt, 3 amper. Amperajı biraz yüksek. Amperajı yüksek kullanmakta, voltajı yüksek kullanmakta herhangi bir mahsur yok. Yeter ki düşük olmasın. Bakın daha sonra da burada bir adet neon lambamız var. Kontrol kalemlerinin içerisinde çoğunlukla kullanılan var veya çeşitli cihazlarda göz lambası olarak kullanıyoruz. Fakat neon lamba direkt 220'ye takıldığı zaman bozulur, patlar yani. Bozulmaması için bir ayağına seri şekilde bir direnç bağlanıyor. Bu dirençte kahverengi, yeşil ve sarı kodlarımız var. Yani 150 kilo ohmluk bir direncimiz var. Peki neonun ılıkta ve sıcakta kısık ve parlak yanmasının sebebi nedir? Kısık yandığı zaman anlıyoruz ki ılıkta, çünkü diyodun üzerinden geçtiği için akım dediğimiz gibi 220 volt, 130 voltlara düştüğü için neon lambamız yanıyor ama kısık yanıyor. Diyot devreden çıkıp direkt verildiği zaman ise neon lambamız daha parlak yanıyor. Çünkü artık 220 voltla çalışıyor. Şimdi hemen diyodumuzu ölçelim. Diyot kademesini alalım. Akım yok iken katot eksi, anot artı.
Proplarımı yer değiştirdim. Bakın bu şekilde bana herhangi bir değer vermediği için diyodum sağlam. Direncimizi ölçmek için 600 kilo ohm'a getirdim kadememi. Bakıyorum. Evet, 151 kilo ohm değerimi bana verdi. 600 K'da ölçtüğüm zaman bu şekilde direncim de sağlam. Neon lambamıza zaten ölçümle değer göstermez. Yanmıyorsa zaten direnç de üzerinde sağlamsa, voltaj da geliyorsa kendisi bozulmuştur. Bir diyot değişimi olmuş. Bakın gördüğünüz gibi herhalde diyot bozulmuş. Diyot bozulduğu zaman zaten ılık kademeniz çalışmaz. Sıcak kademeniz çalışır. Ilık niye çalışmıyor diyorsanız buradaki diyot bozulmuştur. Açık devre olduğu için ılık çalışmaz. Bir tanesinde farkındaysanız anot katot arası, bir tanesinde de katot anot arası takılmış. Yani birinde böyle birinde böyle takılmış. Bunda da herhangi bir sorun olmaz. İki şekilde de takabilirsiniz. Anahtarımızın toplaması da bu şekilde. Bakın hemen kabına yerleştiriyoruz. Kablolarımızı buradan çıkardıktan sonra yine burayı değil de bunu bu şekilde bunun üzerine kapatacağız. Neon lambamızın şuradaki ızgaralara gelip görmemizi sağlaması için bu şekilde koyuyoruz. Bakın şöyle vidaları sıkıştırdıktan sonra zaten bu şekilde anahtarımız çalışıyor. Her şeyi A'dan Z'ye sizlere anlatmaya çalıştım. Lütfen takip edip destek olup kanalımıza abone olmayı unutmayınız.